Millet selamlar. Nasıl gidiyor? Her şey yolundadır inşallah. Ben de yolunda. İngiltere son yüz yılın en sıcak kışını yaşıyormuş. En son bin dokuz yüz on altı yılında Ocak ayında hava sıcaklıkları böyleymiş. Yani dün neredeyse on beş on altı dereceydi. Bugün de fena değil. Yani geçen sene bu dö-, bu dönemler çektiğim videolarda böyle bereyle falan çekiyordum. Kar vardı zaten. Şu an böyle yüzüme güneş vuruyor. Yazın bile zor buluyoruz böyle sahneleri. Güzel. Ee, bugün çok uykusuzum. Gece uyumadım. Çok çalıştım gece sabaha kadar bilgisayarda. Eşim de bugün izinli. Hadi dedik bir şeyler yapalım. Şimdi Peak District diye bir bölgeye gideceğiz. Doncaster'a yakın. Ee, Ulusal Milli Park var. Aa, hemen gölgeye geçtim bak. Ulusal Milli Park varmış. Çok güzel yerler var. Yani açıkçası hala gideceğim tam noktayı seçemedim. İnternetten baktım. Bir sürü güzel yer var. Bakalım piyangoya ne çıkacak? Sizin de şansınıza, benim de şansıma göreceğiz. Şimdi hemen bir yağ su kontrolü yapalım. Çıkalım. Heyecanlıyım bak. Vallahi katlanır sandalyemi aldım. Hatta Kindle'ımı bile aldım böyle belki kitap okurum diye. Hadi çıkalım. Evet, bir kırk beş dakika falan yol geldik. Evden çıktıktan sonra. Yani hava en az on derece düştü. Şu an bir derece falan, hatta daha fazla ya. Yani evin orada on iki falandı baktığım zaman. Berbat soğuk şu an. Ladybower diye bir yerdeyiz. Böyle bir göl. Büyük bir göl. İnsanlar etrafında yürüyüş yapıyor. Bisiklet sürüyorlar. Ee, burada böyle ormanlık alanlarda çoğu yer milli park gibi korunmuş ve her yerde footwalk dedikleri insanların yürüyüş yapabileceği rotalar oluşturulmuş. Belli parkurlar var. Bisiklet süren sürüyor, yürümek isteyen yürüyor. Böyle bayağı bildiğin dağları tepeleri aşıyorsun. Ee, insanlar yürüsün diye yer açmışlar. Tabii biz şu an öyle bir şey yapmıyoruz. Ben çok üşendim. Bir de birazcık geç kaldık saat olarak. Birkaç nokta daha var belirlediğimiz, oralara da gideceğiz. Bu Ladybower denilen yer internette çok güzel duruyordu fotoğraflarda. Böyle suyun içerisinde bir girdap vardı. Ama bulamadım onu ya, ne bileyim. Ee, bilmiyorum. Fotoğrafını hemen koyuyorum şu an. Evet, yani böyle gözüküyordu aslında internette. Ee, ama bu şey nerede? Girdap artık ne deniyorsa adı. Coğrafyacı varsa yazacaktır altına. E, yapay bir şey tabii ama e, bulamadım yani. Böyle bir yer. Köprünün diğer tarafına da baktım. Bu tarafa da baktım. Yok. Evet, çok kısa bir yürüyüş oldu. Şimdi diğer noktamıza gidelim.
Evet millet. Bir yarım saat daha yol geldik. Hava sıcaklığı birazcık daha düştü. <laughs> Tipimden belli oluyordur. Castleton diye bir köy. İnşallah doğru telaffuz ediyorumdur. Çok güzel bir köye geldik. Yani dağların arasından geçiyorsunuz. Yani dağ deyince de böyle İngiltere'de dağ görmek kolay değil. Yani iç ve orta bölgelerinde özellikle. Dağa hasret kalmışız bir Orta Doğulu olarak. Dağları seviyorum, böyle yükseltileri. Tepede çok güzel bir kale var. Ama şu an hiç çıkmaya niyetim yok. Vay. Evet, buradan karşıya geçelim. En güzeli biz. Burada hep böyle hediyelik eşyacılar var. Yani bir köyün içerisinde hediyelik eşya dükkanı varsa bu dünyanın neresinde olursanız olun, ee, bir şeyi hatırlatır insana. O köyde mutlaka <laughs> size öperler abi. Türkiye'de de öyle. Şirince, Safranbolu falan böyle şirin, otantik motantik diye böyle insanı uyutup şey yapıyorlar ya, yoluyorlar ya abi. Siz de köy kahvaltısı falan diye gidiyorsun. <laughs> Şey var, peripella var abi. Bim çikolatası falan var köy kahvaltısında. Köylü teyzem yememiş hayatında, onları köy kahvaltısı diye yutturuyorlar. Neyse, bu konulara nereden geldik bilmiyorum. Biz gezelim, bir etrafı göstereyim size hadi. Yeah, no problem. Daha küçük bir church var ya da katedral. Katedral değil o gerçi. Kilise, küçük bir kilise. Kilisenin bahçesinde de mezarlar. Bizde de öyle artık. Yani artık öyle değil ama önceden hep özellikle Osmanlı'dan kalma e, camilerin hep bahçelerinde mezar taşları olurdu. Yani görüyorduk. Şimdi artık yeni yapılan camilerde falan öyle gömülmüyor tabii insan. Burada da öyle. Yani yeni kiliselerin bahçesinde mezar yok ama eski kiliselerin bahçesi böyle mezarlık. Yani dünya değişiyor, dinler bile değişiyor, kim ne derse desin. Güzel bir yer abi. Baksana hiç yerlerde çöp möp hiçbir şey yok. Asfaltlarda yama var bak, ufak ufak böyle doğalgaz veya internet şeyi gibi, kazısı gibi. Bunları muhtemelen bizden öğrenmiş olabilirler.
Burası da köyün meydanı herhalde. Bu anıt bin dokuz yüz on dört yılında yapılmış. Muhtemelen Birinci Dünya Savaşı'nda şeyde kaybettikleri olabilir. Savaşta kaybettiği askerleri olabilir ama gerçi bin dokuz yüz on dokuz falan yazıyor da olabilir gerçi. Bu köyden savaşa giden geri dönmeyen insanlar olabilirler. Yani şimdi deplasmandayız. Böyle söylemek istemezdim ama muhtemelen bizim atalarımız tarafından da geri döndürülmemiş olabilirler. Yapacak bir şey yok. Savaş bu. Yani savaş şartlarıyla barış şartları tamamen birbirinden başka. Barış zamanı savaşta gibi düşünmemek lazım hiçbir millet için. Köyde bir velar. Burası da hall diyor. Önceden herhalde şey gibi bir yermiş. Ee, alışveriş yapılan yerin sokağı mı artık neyse. Yani de öyle oluyor çünkü burada. Bir tabelada hall yazıyorsa muhtemelen böyle bir dükkanların, mükkanların olduğu açık veya kapalı bir yeri tasvir ediyor. Ama insan böyle bir köye geldi mi de şey bekliyor ya. Bir kömür sobası kokusu. E, köy deyince olur. Olması lazımdı yani, bu kadar da olmaz.
Evet millet, selamlar tekrardan. Evet, üçüncü noktaya geldik, artık hava karardı. Bir saat falan sürdü yol. Böyle kameraya da ışık bağladım. Işık aldım, ilk defa kullanıyorum. Yani evet, görüntü güzel. Bana şu an güzel geliyor ama tabii şu an karanlık bir yerde böyle elinde ışıkla gezen biri garip olabilir. Neyse, otoparktayız zaten, kimse yok. Neredeyiz şimdi? Matlock Bath diye bir yerdeyiz. Matlock Bath. Ben bu gittiğim yerlerin hepsinin e, işte TripAdvisor gibi veya diğer gezi sitelerinden linklerini de koyacağım aşağıya. E, oradan bakarsınız. Çok güzel yerler. Yani isterdim ki böyle tarihiyle neyi meşhur filan o şekilde anlatayım. Böyle Şoray uzun yolda gezelim görelim gibi olsun ama e, yani çok spontane gelişti. Bindik arabaya, Google Maps'te e, Peak District etrafındaki güzel yerlerin Google'dan fotoğrafını bulup geldik yani. E, sürekli araba kullandığım için de okuyup e, bilgilenemedim. Böyle birazcık yüzeysel oldu ama kusura bakmayın. Hadi gidelim şimdi merkeze. Hmm. Yine hediyelik eşyacı. Biraz önce söyledim ya, hediyelik eşyacı görünce ufak ufak uzuyorum ben abi. <laughs> Bu Matlock Bath bölgesine ben, ya daha doğrusu bu yere e, Halloween'da, Cadılar Bayramı'nda gelmiştim. Rastgele geçerken bulmuştum açıkçası. Yani böyle bir yerden haberim yoktu bile. E, o yüzden de şimdi yine burayı daha önceden ziyaret ettiğim için yine gelmek istedim. Çok kalabalıktı o zaman, çok cıvıl cıvıldı ama e şimdi hafta içi, e, hafta içi olunca böyle oluyor. Burada her yer fish and chipsçi. E, bu kapalı ama burası fish and chipsçi. Şurada var ileride. E, yine şurada bir kapalı fish and chipsçi var. Burası fish and chipsçi. <laughs> Şurası ne? Ha, evet, şu açık olan yer. Evet, burası da fish and chips. Şu ileride var. O da fish and chips. Yani buradaki şu an açıkçası millet on dükkandan on biri fish and chipsçi. İngiltere'de yani şu yemek işi birazcık sıkıntı. Yani doğruya doğru. Abim dur, ışığı açayım mı? Açıyorum. Hoppa. Evet. Nur yüzlü oldum şimdi. Evet, bu yemek işi İngiltere'de birazcık sıkıntılı. Ee, yani Türk restoranları iyi ki gelmiş, bizim girişimciler burada böyle kebapçı falan açmış da karnımız doyuyor. Gerçekten yani yemek kültürü diye bir şey yok. Sabah kahvaltı mesela bir kafeye gittim bir gün kahvaltı yapayım diye. Sabah kahvaltıda kuru fasulye vardı. Enteresan.
Ee, böyle fish and chipsçilerin önünde kuyruk oluyorlar. Yani patates kızartması ama çirkin bir de. Böyle değişik böyle bir fasulyeli de bir sosu var üzerine, isterseniz tabii. Ee, yanında da yani kızarmış balık ve patates kızartması, böyle aynı şey gibi. Ne bileyim, çekirdek çitler gibi düşünün. İnsanlar paso onu yiyor. Yani bir de sosis, iğrenç yağlı, böyle çirkin yağ kokusu altında bir sosis. Yani İnsan böyle bakıyor etrafta başka bir şey var mı diye. Yok, sadece fish and chips. O yüzden burada şey yapıyorum ben, bir yere gideceğim zaman ya yiyip gidiyorum ya da yolda böyle bu McDonald's'ın arabayla yanaşıyorsun, camdan veriyorlar, hiç inmiyorsun arabadan. Öyle bir McDonald's denk getiriyorum. Ee, fast food'la götürüyoruz işi. Ne yapalım? Hadi bakalım. Kamera şeyi kapatalım, ışığı, arabaları rahatsız etmeyelim. Bak burası hamam. Hamam ve havuz. Ne diyor? Orijinal Victorian Thermal Baths. Yani aslında hamam yani, bizim <laughs> bildiğimiz hamam. B M W sesiydi. E otuz muydu o, bilemedim. Görmedim de videoya editlerken bakacağım. Hiç dikkat etmedim ama kamyonet gibiydi ama B M W sesiydi, bilemedim. Böyle burada bir nehir var. Porsuk Çayı gibi Eskişehir'deki. Ama orası daha güzel. Bu pek şey yapılmamış. Güzel böyle bir canlandırılmamış. Yani çok dikkat etmesen karanlıkta nehir olduğunu anlamazsın. Yok abi, şimdi biz e, Türk insanı olarak gerçekten tüketim toplumu olmuşuz ya. Yani e, arıyoruz abi sürekli bir kafe, işte ne bileyim bir yerde bir Starbucks olsun, bir kahve diyarı olsun. E, zaten farkındasınızdır. Herkes A V M'lerde veya kafelerde Türkiye'de. E, ben de Türkiye'ye gittiğimde öyle yapıyorum. Türkiye'deyken de öyleydim zaten. Sürekli arkadaşlarla buluşursun, bir kafede oturursun, çay içersin, kahve içersin. Bir şey almayacaksan bile A V M'ye gidersin, gezersin.
Yani şimdi haliyle burası bana birazcık o konuda sıkıcı geliyor. Aslında olması gereken hayat bu. doksanların Türkiye'si bu sosyal bakımdan. Ee, ama biz bize adamlar kendi markalarını bize satmışlar. Kendileri tüketmiyorlar bizim kadar. Yani çok güzel pazarlamışlar abi bize. Starbucks'ı falan çok güzel çakmışlar yani. Her yer, benzinci de orada, her yerde Starbucks var Türkiye'de. Ve full dolu. Ee, yani şu an bakıyorum böyle Starbucks görsem gireceğim oturacağım. O kadar güzel pazarlamışlar diyeyim yani. Güzel bir tabirle olsun. Çok da bozmayalım. Yani kapitalizm öyle bir şey. Bak bunun farkındayız. Ona rağmen insan istiyor. Mesela ben şu an burada çok sıkıldım. Neden yürüyorum? Ama bir kafe olsa otururum. Yok bana göre bir yer. Hadi köprüye çıkayım, köprüde veda edelim. Yani evet millet, benim anlatacaklarım bunlar. Biraz yine gevezelik yaptık. Az çok size etrafı göstermeye çalıştım. Artık videonun sonuna doğru hava kararınca e, yapacak bir şey yok. Elimizden bu kadar geldi. Bugünlük bu videoyu tamamlayalım. Yine böyle bir yerlere gezmeye gittikçe ben size bol bol İngiltere'yi gezdireceğim. Söz yani. Böyle köy, kasaba. Yani Londra'yı gezmek isteyenler de var biliyorum. Ama uzun süredir gidemedim. Gidince de hep bir telaş içinde oluyorum. Video çekememiştim. Bir dahakinde Londra'yı da çekeceğim. Evet bitirelim, böyle Cüneyt Özdemir'in videoları gibi oldu. Birazdan belediye başkanı falan alacağım yanıma. <laughs> Sohbet edeceğim. Bir de onun gibi gülsem tam olacak. Böyle bitirelim. Kendinize iyi bakın. Lütfen beğendiyseniz paylaşmayı, tavsiye etmeyi, abone olmayı unutmayın. Valla bu soğukta emek harcıyorum görüyorsunuz. Videoların devamı için desteklerinize ihtiyacım var. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.